Sekiz seksen beş kırk sekiz altmış Üniversite C kapısı görevli efendim.
P T T şubesi silahlı ve maskeli kişilerce soyuldu. Polis kaçan şahısların peşine düştü. Yola serilen kapan sayesinde durdurularak soyguncular yakalandı.
Ben gelin dediğimde.
Tüm bu yaşananlar bir senaryodan ibaretti. Trabzon İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri tam kapanma harekatı adıyla tatbikat yaptı. Senaryo gereği şubeden yaklaşık iki yüz bin lira alan temsili iki şüpheli daha sonra araçlarına binerek hızla olay yerinden kaçtı. Kaçan soyguncuları yakalamak için ekipler güzergah boyunca önlem aldı. Soyguncuların bulunduğu otomobil dakikalar sonra Karşıyaka Kavşağı'nda yola serilen kapan sayesinde durduruldu. Lastikleri patlayan araca operasyon düzenleyen ekipler silahlı soyguncuları etkisiz hale getirdi. Şahıslar gözaltına alınırken poşetteki paralara el konuldu.
Silahlarını da aldık da.
Vatandaşların şaşkın bakışları arasında yapılan kırk ekip yüz yirmi personelin görev aldığı tatbikat gerçeğini aratmadı.
Trabzon İl Emniyet Müdürlüğü olarak kendi sorumluluk alanımızda, kendi işlerimizle ilgili olan işte bir banka soygunu, bir döviz bürosu soygunu, bir kuyumcu soygunu veya bir P T T şubesi soygunu bugünkü örnek olayımızda olduğu gibi durumlarında personellerimizin bir an önce Panter planı diye daha öncesinde çalışmalar yaptığımız kağıt üzerinde bizim bildiğimiz ama bu tür zamanlarda ortaya çıkan Panter planı uygulamak için bu bizim için bir fırsattı ve bunu e, bugün gerçekleştirdik. İşte P T T şubesinden e, silahlı soygun marifetiyle soygun yapan iki tane e, suçluyu arkadaşlarımız bulunduğumuz noktaya kadar takip ettiler ve nihayetinde e, araçlarının önüne lastikleri delme özelliği bulunan e, kapan atar atmak suretiyle durdurdular.